Merhaba, ben Kezban Çetin. Buyukcekmece Belediyesi Halk Akademisi'nde bugün sizlerle bir saç bakım kürü hazırlayacağız. Bu tarifimizde kullanacağımız malzemelerimiz bir tatlı kaşığı bal kullanıyoruz. Orta boy bir yumurtaya ihtiyacımız var. Çantarapentin bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı da çöreotu yağı kullanıyoruz. Ayrıca E vitamini, B vitamini ve C vitamini ihtiyacımız var. Yumurtamızı kırdık. E, malzememizi çok fazla dağıtmamaya çalışacağız. Bir tatlı kaşığı bal koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı çöreotu yağı koyuyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı çantarapentin koyuyoruz. Şimdi E vitaminimize geçiyoruz. Vitaminimizi de içine koyuyoruz. Şu şekilde hafif kenarına çarpıyoruz. İçinin boşaldığından emin olmalıyız. Ee, diğer vitaminlerimizi de eklemeye devam ediyoruz. Ee, malzemelerimizi ekledikten sonra karışımına geçiyoruz şimdi. Ee, malzemeyi çok fazla e, yaymadan fırçamızın ucuyla ezerek yumurtamızı karıştırıyoruz. E, malzememiz hazır, uygulamaya geçebiliriz. Hazırladığımız kürümüzü diplerinden saçlarımıza sürmeye başlıyoruz. Dip kısmını bitirdikten sonra ense kısmından uçlara doğru kürümüzü saçlarımıza sürüyoruz. Kürümüzü on beş günde bir tekrarlayabilirsiniz. Bu kür saçımıza canlılık kazandıracak, parlaklık verecek, kepeği engelleyecek ve saçımızı yenilemesini sağlayacak.
İşlemimizi bitiriyoruz. Sonra bir havlu yardımıyla saçı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra on dakika aralıklarla saça fön tutup ısı veriyoruz. Saçımıza ısıyı verdik. kırk beş dakika beklettik. Ee, saçı yıkayacağız. Yıkadıktan sonra saçımız kullanıma hazır. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum.